Herkese merhaba, ben Yağız. S&OP ekibinde Beauty and Personal Care kategorisinde görevliyim. Geçen sene ben de Financial Minds'a katılmıştım. Ekip olarak maalesef üçüncü olabilmiştik. Fakat daha sonra HR ekiplerinden bir telefon aldım ve benimle görüşmek istediklerini söylediler. Bu sayede aslında sadece birinci ekürisin'den hızlı geçiş hakkına bir nevi ben de sahip olmuş oldum ve UFLP eleme adımlarının bütün ilk süreçlerini atlayarak son adım olan Discovery Center'a kadar ilerledim. Orada başarılı olduktan sonra 17 Şubat tarihinde Unilever Finans ekibinin bir parçası oldum. Financial Minds öncelikle çok eğleneceğiniz, Türkiye'nin farklı noktalarından kendi yaşıtlarınız pek çok kişiyle tanışabileceğiniz, Unilever Finans ekiplerinden ve insan kaynaklarından farklı pozisyonlardaki farklı kişilerle görüşebileceğiniz, tanışabileceğiniz ve konuşabileceğiniz çok diverse bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Bunun yanında farklı finans ekiplerinin ne işlerle uğraştıklarını ve bu işlerinin detaylarını sorgulayabileceğiniz, ne yapmak istediğinizi ve kariyer hedeflerinize nereye yönelmek istediğinizi daha netleştirebileceğiniz ve aynı zamanda oynanılan simülasyonla çok eğleneceğiniz, çok keyifli bir etkinlik kesinlikle. Ben de başvururken öncelikle bu kadar farklı kişiyi bir arada bulmanın getireceği avantajı düşünerekten, aynı zamanda Unilever gibi global ve prestijli bir şirketin böyle bir etkinliğinin parçası olmak isteyeceğimden dolayı başvurmuştum. Bu sene de bu saydıklarımı deneyimlemek isteyen ve çok eğlenmek isteyen herkesi aramızda görmek istiyoruz. Çok teşekkürler.